Kadınların tesettürü hakkında, örtünmesi hakkında şöyle der. Hürre olanların, yani Müslüman hür kadınların, eskiden esirler vardı hani, öyle hizmetçilik yaptırırlardı falan. Hürre kadınların yüzleriyle ellerinden başka, yüzleri şöyle yüz tarif yapılır, bir de el, bilek tarafı kadar olandan itibaren ellerinden başka ne namazda ne de bir fitne korkusu bulunmadıkça namaz dışında, yani cemiyet yapısı içinde bir ihtiyaç için bulunduğunda avret değildir. Yani ne? Yüzü avret değildir. Örtülmek mecburiyetinde değildir. Ellerini de örtmek mecburiyetinde değildir. Ne zaman? Bir fitne korkusu bulunmaması halinde şartiyetini getirmiş. Aradaki fark nedir? Ömer Nasuhi Bey'le Zihni Efendi'nin aralarındaki fark yok. İkisi aynı şeyi söylüyor. Ancak birisi zamanımız fitne olduğundan tatbikatını verdi. Birisi de tatbikatını bize bıraktı. Usulünü söyledi. Fitne olursa örtmek lazım, yoksa açabilir isterse. Caizdir dedi. Ömer Nasuhi Bey bu yolu tercih etti. Zihni Efendi ise ya bu millet bunun usul söyleriz hala işte caizdir der gider. Anlamaz ki şarttır. Yani fitne yok olması, fitne ihtimalinin bulunmaması şartiyeti var olduğunu göremez. Ben ilmihalde okudum der. Caizdir demiştir. Halbuki bak tekrar ediyorum burasını. İkisi aynı şeyi söylüyorlar. Bir fitne korkusu bulunmama, bulunmadıkça,
Fitne korkusu.
fitnenin kendisi zaten dehşetli bir şey de, o zaman haydi haydi de, fitne korkusundan alıyor. Ömer Nasuhi Bey'inki daha sert. Fitne korkusu ne ki? Fitne diz boyunda. Korku nerede kaldı ki?
Cami hocalar falan bu ibareyi koymuyor.
Koymaz.
El ve yüz dışındaki
Koymaz çünkü hatunları da öyle. Kerimeleri de öyle. Öyle de değil, daha da biraz daha Fransız tarafında. Nasıl söylesin ki? Ne yaparız peki? Bir defa asgari bir hudut, ilmihalde yazılı olanı itikaden kabul ederiz. Aynen. Bu kolaydır.
Hükmü kabul et.
Hükmü kabul ederiz. Fiil hayatta da arkasından gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışırız. Yapamadığımız kısmı da istiğfar ile karşılarız. Yani bu kadar yaptık yeterdir gibi laf etmeyiz.
Bu nedir? Bu asgari bir huduttur. Olsa olsa günah içinde kalmaktır. İmanı muhafaza etmektir. Ebedi cennete bulunabilme imkanı kazanmaktır. Ve giderek Allah'a karşı istiğfar durumunu yaşama yolundan iyiye doğru e, gitme gayretine sahip olmak, yani cihad-ı ekberde bulunmaktır. Bu asgari tarif değiştirilemez. Bir Müslümanın hayatı böyle devam eder. Yani en, en mükemmel bu değildir fakat bu en azından olmalıdır. Evet. Avret değildir. Büyük İslam İlmihali sayfa doksan dokuz. Yani fitne ihtimali ya da fitne varsa yüz ve elin açılması yasaklanır. İşte Nimetül İslam'dan alınan bir önceki parçada bu şer'i kaidenin tatbikini gösterip yüz ve elleri de örtmeyi kaydediyor. Büyük İslam ilmihalinden alınan parçada ise fitne ihtimali kaydını koymakla bu mevzuda ikisi de örtme hususun, ört, örtme hususu hükmünde birleşiyorlar. Zaten birleşmenin mecburiyeti var çünkü şeriatı diyorlar, şeriat da ayrı ayrı değil ki. Ama işte birisi tatbikatını verir şeriatın, birisi e, nazariyatını verir. Sen artık nazariyatını olunca tatbikatını göreceksin. Zaten derslerde çok kere tatbikatını gösterme tarafına gidiyorum çünkü e, bazıları illaki kolunda tutar da götürür gibi bir ihtiyacı var adeta yani. Ha böyle gel, öyle gitme, bu tarafa gel, kolundan tutup götüreceksin gibi yani.